Eskiden sadece bir demir yığın vardı. Onun üstünden millet geçiyordu, pas dökülüyordu, millet kayıp düşüyordu. En azından şimdi güvenlikli oldu. Engelli rampası dediğiniz gibi oluyor.
Zeytinburnu Kabataş İstasyonu'nda bulunan Mithatpaşa İstasyonu ve bu Demirciler sitesi içinde bulunan camiye ulaşımda kullanılmaktadır.
Şimdi yavrum sadece cami alayında değil ki. Bütün yayalar, karşıki yayalar bu tarafa geçemiyor.
Köprü olursa dolaşmaya gerek yok. Asansörle inecek, gelecek şeyine camisine namazını yapacak, ibadetini yapacak, gidecek.
Karşıdan gelen kimse olmuyor ki. Ta nerelere gidiyor. Oradan gelmesi gerekir adam buraya kadar. O yüzden mağdurum yaşıyoruz. Ama yapılırsa güzel bir şey olacak.
Engelli geçişine uygun, rampalı, asansörlü, 36 metre uzunluğunda, 3 metre genişliğinde yeni bir üst geçit yapılması planlanmaktadır.
Topluma daha çok kolaylıkla karışabilirler. Hani hayatları daha kolaylaşır.
Kötüydü, kullanılmaz hale geldi. Vatandaş inemiyor, demirler bozulmuş, basamakları yoktu.
Eski hali yani çürümeye başlamıştı yani demirleri bayağı eskiydi. Bir 30 senelik herhalde vardı.